Merhabalar arkadaşlar. Bugün saksıya soğan ekeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi soğanlarım filizlenmişti, yeşillenmişler. Ee, burada hepsi şeydi. Ben bunların üst kısımlarını kestim. Böyle de ekilir ama böyle daha kimisi yamuk olmuş. Ee, kesince daha canlı çıkarlar. Bunların hepsini kestim. Ee, şöyle şimdi şu kök kısımlarını hafif aldım. Şurada üstünden tam dip kısımlarından şöyle kesiyorum. Şöyle dip kısımlarından kestim. Zaten taze kök çıkarmaya başlamışlar. Şöyle bakın. Bunun da böyle kesersem soğanlar daha canlı, daha güzel çıkıyorlar. Şimdi şunu da alalım. Ve eski kökleri de kesiyoruz. Şimdi ben bunu akşamdan ıslatmıştım. Ee, saksıyı toprağa. Şimdi yapacağımız şey sadece şöyle bastırarak şu kadar sokuyoruz. Hiçbir şeysi yok. Yani evdeki soğanlarınızı değerlendirin. Salata falan yaparken salatada şeyde istediğiniz zaman koparıp yiyebilirsiniz. Şöyle dibi dibine hepsini ekiyorum. Ve taze soğanlarınız olur. Balkonunuzda her yerde her yere ekebilirsiniz. Saksıya, başka yerlere. Şimdi saksımız anca bu kadar aldı. Bunları da başka bir şeye ekeceğim. Şimdilik ihtiyacımız olan biraz daha su, can suyu. Altını sulamıştım. Şimdi biraz daha suladım. Yapacağımız şey şimdi bunu güneş alan bir yere koyacağız. Bu kadar. Bir hafta on gün sonra yemyeşil soğanla soğanlar olacak. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.